Herkese merhaba. Hatay'ın elli beş yılına ışık tutmuş Antakya Gazetesi'nin YouTube kanalı Antakya T V'ye hoş geldiniz. Bugün kıymetli meslektaşım Doğanay Yiğitoğlu ile birlikteyiz. Kendisini konuk edeceğiz ve bambaşka bir konseptle sizlerle beraber olacağız. Sen de hoş geldin Doğanay.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle bu daveti sunduğun için.
Biz teşekkür ederiz teşrif ettiğin için.
Bizim aramızı bozuk sanıyorlar ama biz gayet iyi anlaşıyoruz bence.
Yani evet, direkt bu şekilde gireceğini tahmin etmemiştim. <laughs> Ama şöyle, e,
Hazırladım ben bunu daha önce.
öyle mi? Günlerdir bunu her gece yatmadan önce bunu düşündüğünü biliyorum.
Bunu söylemek için.
<laughs> Davet ettiğim günden beri <laughs> ilk bunu söyleyeceğim falan.
Aynen.
E, ya şimdi şöyle, sen benden bir tık daha eskisin ve Twitter'daki kitlene saygı duyuyorum.
Estağfurullah.
Yaptığın işlere her zaman saygı duyuyorum.
Eyvallah.
E, ben de bir şekilde işte bu mesleği icra etmeye başladığımda ve Antakya Gazetesi bünyesi altında Hatayspor'la ilgili bir şeyler yazıp çizmeye başladığımda ve kitle yükseldiğinde ister istemez bir mukayese durumu olmadı değil. Tabii sen madem değindin, biz de birkaç şey söyleyelim.
Evet. Tabii ki olmuştur ya. İster istemez oluyor.
Yani biz sezon başından beri hiçbir zaman böyle bir sürtüşme yaşamadık.
Evet.
Böyle somut bir durum yaşanmadı ve her zaman dostane bir şekilde.
Kesinlikle. Zaten ilk günden beri sana mesaj atan benim.
Evet, bak işte.
Hiç, hiç egolu davranmadım. Direkt
Hiç egolu davranmadım falan.
tesislerde ilk gördüğüm zaman dedim, aa Ahmet gidelim yanına bir konuşalım, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Güzel oldu ya.
Abi ben teşekkür ederim. Yani benim ilk e, bu işe başladığımdaki duyuruyu yaptığımda o, o tweet'in altına mention atanlardan biriydin. Hayırlı olsun dostum ya. Ne yazmıştın?
Öyle bir şey dostum demiş miyimdir?
Dostum dedin dedin.
Olabilir.
Kanka mı dedin? Sadece hayırlı olsun mu? Sadece hayırlı olsun çok samimiyetsiz değil mi?
Hayırlı olsun demedim ya. Hayırlı olsun başarının devamını diliyorum gibi şeyler demiş.
Başarılarının devamını diliyorum. Abi daha yeni başlamışım. Ne devam?
Kanka demediğime eminim. İlk dostum demişim olabilir.
Kanka, bence de kanka değil. Dostum falan böyle bir, öyle bir şey olmuştu.
Aynen.
Ben de sana özelden konuşmadık abi, yalan söyleme.
Sonra özelden de konuştuk herhalde. Ben sana yazmadım mı?
<laughs>
Bak yine yalan haberler vermeye başladım ben.
Şöyle oldu. Şöyle oldu. Antrenmanda sen, ben açıkçası seni hani hiç görmemiştim.
Hı hı.
Tanımıyordum ama antrenmanda da şimdi orada şey bekliyorsun. Hani tamam, çoğu zaten meslek itibariyle ve yaş itibariyle hepsi bizden büyük abilerimiz.
Aynen.
Ajanslar olsun, özel gazeteler olsun vesaire. Şimdi orada da bir hani hoş geldin kardeşim, necisin sen bekliyor insan.
Evet.
Ee, bunu da yapanlar, ilk yapanlardan biri sendin.
Eyvallah. En genç biziz bu arada.
Evet abi, bizden daha küçüğü yok.
Gayet iyi, gayet hoş.
Aynen.
Çok güzel.
Şimdi şöyle, ben yavaştan bir konsepti anlatayım bizi izleyenlere. Belki yine ilerleyen dakikalarda konuya dair briefingler veririz. Bugün şöyle bir konseptimiz e, olacak. Şimdi Doğanay'la bizi herkes <laughs> bir rekabet içerisinde zannediyor. Konsept de öyle zannedilebilir ama öyle bir şey yok. Ee, şu şekilde ifade edeyim. Şimdi bize yirmi tane soru hazırlandı ve bu yirmi soru içerisinden şu an kamera arkasında yer alan arkadaşlarımız bir fanusun içine bu soruları koydu ve on tanesini çekip bize soracaklar.
Fakat soruların cevabı nesnel değeri olan şeyler olmayacak. Yani hepsi işte bana göre, sana göre böyle biraz da öznel yargıların ağırlık kazandığı bir yanıt olacak. Dolayısıyla şöyle de bir detay var. Her birimizin yirmi saniyesi var. Bir soruyu ilk cevaplayan Doğanay olacak. Diğer sıradaki soruyu da ilk cevaplayan ben olacağım. Bu şekilde de bir sıra oluşturacağız. Ve güzel, eğlenceli bir video düşünüyoruz. Soruyu da bize kamera arkasında yer alan arkadaşımız Duygu buradan okuyacak ve yirmi saniyemizde biz şu an kamera arkasında bir sayaç var ve oradan göreceğiz. Ona göre bir şekilde toparlamaya çalışacağız. Konu ne olacak diye eğer soranlar ve şu an düşünenler olursa da konu Hatayspor'un bu geride bıraktığımız sezondaki enleri olacak. Yani sezonun enleri. Birazdan da zaten örnek sorular geldiğinde daha iyi anlayacaklar normal.
Heyecanlandım.
Şu an heyecanlandın mı?
Evet, heyecanlandım.
Bak yayın öncesi ben tecrübeli adamım. İşte ben şöyleyim.
Şöhrete alıştık biz de.
Biz şöhrete alıştık. Heyecan yok abi bizde de.
Abi şimdi şöyle yirmi saniye o kadar tehlikeli ki hemen de cevaplayabilirsin.
Evet.
yirmi saniyeyi de geçebilirsin.
Peki dürüstçe cevap ver. Maç özetlerini izleyip geldin.
Ha yok be, daha neler.
<laughs> Maç özetlerini izleyip geldiğini biliyorum abi.
Hayır. Hayır, yemin ederim izlemedim ya.
Tamam. Şimdi Hatayspor'u
Vallahi izlemedim ya. Şey mi soracaksın? En güzel gol hangisi falan?
yok. Bilmiyorum. Ben yani e, soruları görmedim.
Oo, sağ gösterip sol vuruyor, böyle şey mi?
Ben soruları görmedim. Sen gördün mü?
Görmedim.
Tamam, biz soruları görmedik.
Öznel diyorsun ama o soru nesnel olur cevabı.
E sana göre en güzel gol başkadır.
E peki tamam.
Bana göre en güzel gol başkadır yani.
Peki.
Tutup da Hatayspor'un en uzun boylusu kim diye bir soru.
Peki. Görüyorsunuz arkadaşlar neler yaptığını.
Evet. E, biz her zaman misafirlerimize çok iyi davranmışızdır.
Sağ gösterip sol vuruyor. Neyse. Eyvallah. Eyvallah.
Ve hemen buradan bağlıyorum. Misafirimiz olman münasebetiyle ilk cevabı da e, buradan sana.
Hadi bakalım.
E, evet.
Bir sorum var. Soru sorulduğu zaman mı yirmi saniye başlayacak? Soru sorulduktan <laughs> sonra mı?
Abi soru sorulacak değil mi arkadaşlar? Soru sorulacak. O sırada sorulduğu an, soru işareti koyulduğu an sayaç başlayacak.
Tamam. Hazırım.
Evet, hazır mısın?
Evet. Hazırım.
İlk sorumu çektim. Soruyu sorduktan sonra sayacı başlatacağım. Sorum Doğanay sana geliyor. Sezon başı öngörünüz ile sezon genelindeki performansı değerlendirildiğinde sizi en çok şaşırtan futbolcu kim oldu? Sayaç başladı.
Evet, özellikle Burak Öksüz'ü söyleyebilirim ben. Üçüncü ligden geldi ve yaptığı işler gerçekten ortada. Belki de e, ilk on bir stoper olarak gelmedi ama e, oradaki kadro itibarıyla ilk on bir oynadı ve bunun bence karşılığını sonuna kadar verdi. Burak Öksüz.
<laughs> Yalnız Doğanay'ın süre takıntısını fark ettim.
Burak Öksüz. Bakıyorum abi, ne yapayım?
Abi, abi Burak Öksüz abi.
Abi daha konuşacağım çünkü yetmiyor. Şimdi konuşabilir, biraz değerlendirebilir miyim Burak Öksüz'ü şimdi?
Abi. Tamam, hemen e, bana da çok düşünme payı vermeden benim de süremi başlatabilirsiniz Sayın Rejim.
Başladı.
Aslında bu sorunun birçok cevabı var. Hatayspor göz önünde bulundurulduğunda sezon önü, sezon öncesi öngörülerle sezon sonu performans. Evet, hiç uzatmadan e, dokuz saniyem kaldı. Ayup elkaabi diyorum. E, Bunu şu şekilde açıklıyorum. Videt'te ve Fas milli takımda daha önce forma giydiği takımlarda e, dokuz numaraydı. Santrafor'du. Burada kanat forvet oynadı.
Bitti.
on sekizde gol attı Ayup elkaabi. Evet. Abi tamam olsun, sonuçta cevabımızı verdik.
İkimizin de cevabı güzeldi bence.
Bence güzel cevaplardı abi.
Güzel. Burak özellikle.
Ayup'un kanat forvet oynayıp on sekiz gol atması yani çok sıra dışı bir şey değil mi abi? Çünkü bu adam kariyerinde ilk defa kanat forvet oynuyor.
Hem öyle. Evet.
Bu kadar sürdürülebilir olarak.
Bir de şöyle gelmeden önceki bilincini de ben çok sevdim. Mesela Ömer Erdoğan zaten biliyorsun her oyuncuyla birebir görüşüyor, konuşuyor.
Evet.
Sorduğu soru beni orada çok etkilemişti. Hocam takımınızda Diouf gibi bir isim var, beni nerede oynatacaksınız?
Evet.
Hani zaten oyuncu bunu bilerek geldi buraya.
Evet.
Ve buna rağmen bence hazırlıklı geldiği için harika bir performans.
Hakeza Ömer Erdoğan'a ilk hatırlarsın antrenmanda beraber sormuştuk.
Evet.
Hocam işte Ayup elkaabi geldi. İşte Galatasaray maçına zannediyorum yetmiş beşte falan ikinci hafta ilk, ilk kez süre bulmuştu.
Evet.
Hocam ilerleyen haftalarda on birde te- tercih edecek misiniz diye sorduğumuzda hoca demişti ki arkadaşlar ben beş yıl önce Afrika Kupası'nda Ayup elkaabi'yi çıplak gözle izledim.
Evet.
Merak etmeyin, kendisine çok hakimim gibi çok özgüvenli bir cevap vermişti.
Evet.
Nitekim kendisi de e, zaten üzerine düşeni yaptı. Hemen ikinci sorumuzda, şimdi ben mi yanıtlıyorum?
Evet.
Hocayı özleyeceksin değil mi?
Şimdi Ahmet, sıradaki sorum sana geliyor.
Abi şu an sa- sakın bana burukluk görüyorsunuz değil mi? Hocayı ho- bak harlıyor buradan, kötü enerji veriyor. Hocayı özleyeceksin değil mi falan diyor.
Kötü bir şey demedim.
Evet, lütfen soruyu okuyabilir miyiz arkadaşlar?
Ben özleyeceğim çünkü yani. Peki tamam.
Evet, aslında demin Doğanay'ın da söylediği gibi bir soru geldi.
Evet.
Şimdi Ahmet sana soruyorum. Bu sezon Hatayspor'un bulduğu en güzel gol hangisidir? Sayaç başladı.
Ya şimdi bu
Ee, Sabalobjanidze, Sabalobjanidze Alanyaspor maçı. beş sıfır biten Alanyaspor maçı. Adama Traore ile Verkaç yaptılar. Sağ ayağının dışıyla sol doksana vurdu. Abi müthiş goldü. Evet.
Evet, sayaç bitti.
<laughs> Ya bak lütfen, lütfen zaman tanımadan devam edebilir miyiz? <laughs> Arkadaşa hemen.
farklı soru mu geliyor bana?
Aynı soru.
Aynı soru.
Aynı soru. Hemen hemen başlatalım sayaçı arkadaşlar.
Kaçmaya çalıştım. Kaçmaya çalıştım olmadı.
Evet.
Ha, şu an do- ya tamam misafir ama bu kadar da olmaz.
yirmi saniye süren başladı.
Evet.
Ya şimdi ben böyle bir soru beklemiyordum.
Şimdi
Beni biraz yanılttı. Ben burada suçu Ahmet'e atacağım. Ayup elkaabi'nin attığı bir tane gol var.
bana ne atıyorsun arkadaşım? <laughs> Soruyu arkadaş sor.
Ee, soldan gelen bak ama hangi takıma attığını hatırlamıyorum. Sabalobjanidze Beşiktaş free kick diyorum.
Sabah önce Beşiktaş Ferik.
Aynen. Çünkü hatırlayamadım. Ayup elkaabi'nin bir tane golü vardı. Çok klas.
Ben hatırlıyorum abi.
Gaziantep maçı mıydı? Malatya maçı mıydı?
Karagümrük abi.
Karagümrük müydü? Maçı hatırlayamadım.
Şey mi diyorsun?
İç sahada bir tane daha attı.
Şöyle dönerek, tamam Karagümrük.
Aynen. Böyle vuruyor.
Arkadaşlar sen böyle takıldığın yerde kardeşim bak sen bizim misafirimizsin. Şu mikrofonu yakanı düzeltelim.
Takıldığın yerlerde kardeşine sorabilirsin.
Kardeşim bizde opsiyoneller çok var. Yani o aklımıza gelmedi. Hemen başka bir golden geldik. O gol de çok güzeldi bu arada.
Abi bence arkadaşlar bence Ayüp El şey yaptı. E, Ayüp elkaabi şimdi on sekiz gol attı ya. Kesin en güzel gol de Ayüp elkaabi atmıştır diye bir e, kaçış yöntemi de olmuş olabilir.
Sanmıyorum.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Soru sana geliyor Doğanay. Hatayspor'un bu sezon en fazla hayal kırıklığı yaratan transferi hangisidir? yirmi saniye başladı.
Evet, güzel bir soru. Hemen cevap vereyim. Fatih Kurucuk. Çünkü Fatih Kurucuk'la üç büyükler de ve Avrupa'dan birkaç takım da ilgileniyordu. Ancak Ömer Hoca'nın eski öğrencisi olduğu için telefonla görüştüler ve bu transferi yaptılar. Ve ben çok ümitliydim ama bence beklentinin altında kaldı. Fatih Kurucuk.
<laughs> Bir de bastırıyor. Fatih Kurucuk. Fatih Kurucuk.
beş saniye kala bitirdin cevaplamayı.
Tamam, bu arada kardeşim tebrik ediyorum. Çok güzel bir cevaptı.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Ee, başlat.
Başladı Ahmet.
Emre Çolak.
Güzel hocam.
Bu takıma geldiği gün zaten hiçbir beklentim yoktu. Hiçbir beklentimi hiçbir beklentime karşılık vermeden de hiçbir beklentisiz bir şekilde gitti. Beklentisizliğin vücut bulmuş halidir Emre Çolak. Emre Çolak bir pişmanlıktır. Emre Çolak Ahmet Bulut'un başarısından ibaret bir kariyer üzerine
Bitti hocam.
Bitti sayaç.
kurulu bir futbolcudur.
Bitti hocam. Hocam bitti.
Tamam, sürem bitti. Ben Ahmet Çolak'a izin verir misin kardeşim?
Ahmet tamam.
Hala Ahmet Çolak, <laughs> Ahmet Bulut. <laughs> Bunları kesmeyin abi. Ben Emre Çolak'a biraz daha sallamak istiyorum abi.
Salla abi, abi.
Sen sallamayacak mısın? Katılmıyor musun bana?
Katılıyorum sana. Sana kesinlikle katılıyorum ve bu adam bir de on numarayı verdik ya.
Tamam abi. Ya, ya biz sallamak diyoruz ama kimse kusura bakmasın.
on numarayı verdik ya.
Haksız. Hatayspor'un Süper Lig tarihindeki ilk golünü atan Selim Ilgaz gibi bir emekçi, Hatay'la özdeşleşmiş bir futbolcunun boşalttığı on numarayı aldı. Devamlı neler yaptığını ben burada söylemek istemiyorum abi.
Kıymetini bilmedi diyelim.
Kıymetini bilmedi diyelim. Evet, sıradaki soru bana sanırım.
Evet Ahmet.
üçte üç gidiyoruz değil mi şimdi? Üçümüz de cevapladık.
Evet.
Üçümüz de cevapladık.
Süre bitmeden ikiniz de bütün soruları cevapladınız.
Teşekkür ederiz.
Şimdi dördüncü soru geliyor. Hazır mısın Ahmet?
Her zaman.
Hatayspor'un bu sene ulusal spor basınında en çok öne çıkan haberi. yirmi saniye başladı.
Ya bu çok basit bir soru aslında. Kim hazırladıysa emeğine sağlık. Ömer Erdoğan istifası. Yani biraz da sıcağı sıcağına oldu ama Ömer Erdoğan istifası bir opsiyon, gerekirse de FIFA'nın tweet'i diyebilirim.
İki tane cevap verdi.
Evet abi. Ha, iki tane veremiyor muyuz?
Biz Ömer Erdoğan'ı kabul ediyoruz.
Tamam, Ömer Erdoğan'a kabul edelim.
Çünkü ilk onu cevapladı.
Tamam.
Abicim ben FIFA diyecektim şimdi.
Şimdi
Ne oldu yani?
<laughs> Hayda.
Ne oldu şimdi yani? Benim cevabımı almış oldu.
Arkadaşım bu arada haklı.
Yok yok şaka yok demeyecektim.
Haklısın kanka. Yok, haklısın.
Ama demeyecektim.
Ben bir tane cevap vermem gerekiyordu ama e şimdi FIFA'nın tweet dünya basınında bayağı ses getirdi.
FIFA demeyecektim.
ama en çok öne çıkan haberde Ömer Erdoğan'ı söyledim.
Ama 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 Doğanay ama Doğanay takdir eder ki zaten soruyu yanlış cevapladım. Şimdi FIFA'nın tweet'i dünya basınında ses getirdi ama soru ulusal ulusal basında. O yüzden sadece Ömer Erdoğan'la sınırlı kalabilirim.
Neyse olsun tamam hadi Ömer Hoca'yı aldım.
Şu an süre kazanıyor. Başlatır mısın?
Hayır alakası yok. İki cevap verdi.
Evet, Doğanay başladı yirmi saniye.
Yani ben de Ömer Hoca'dan yola gideceğim. Şimdi aklıma geldi. Son son zamanlarda vardı. Ramazan. Oruç.
Oruç açıklaması gerçekten çok çok yani yankı uyandırmıştı. Çok böyle farklı yerlere çekilmişti.
Evet, çok tatlı. Ne yazık.
Oruç oruç açıklaması diyebilirim Ömer Hoca'nın. Hocam be.
<laughs> Hocam benim.
Hocam be.
Bu arada buraya Ömer Hoca be. Yaklaşık bak Ömer kaç hafta geçti kanka? Bugün ay bugün ha bugün iki hafta geçti mi istifanın ardından?
Kanka dün baktım. Evet, daha olmadı.
İki hafta olmadı mı?
Yarın oluyor. altı gün oldu. Pardon, on üç gün oldu.
Hocam on dört gündür yüzünü görmüyoruz.
Evet.
İçimiz buruk. Buraya da bir kurumuş boğazım koyarsanız.
Ah.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Bira mı içseydik ya?
Çayımızı ilave. Bir dahaki sefere.
Tamam.
Misafir umduğunu değil bulduğunu içer kardeşim.
Tamam, içelim o zaman.
Kim kim cevaplıyor? Doğanay mı?
Şimdi Doğanay cevaplayacak.
Tamam, cevaplasın.
Evet, güzel bir soru.
Hadi bakalım.
Güzel cevaplar geleceğini de düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Takım içinde bu sezon en iyi anlaşan iki isim. Arkadaşlık anlamında. yirmi saniye başladı.
Oo, güzel soru. Gerçekten güzel soru.
Cevabım hazır.
Cevap cevabım hazır değil ya.
Benimki hazır.
Benimki hazır değil.
Biraz heyecan basın.
Son on saniye.
Ee, Mamediouf Sab Mamediouf elkaabi.
dokuz. Sallıyor şu an. Ha, evet.
Mamediouf elkaabi.
Bitti.
Mamediouf elkaabi mi?
Salladım.
Kaç kere gördün antrenmanlarda?
Yanlış cevap verdim.
<laughs> Abi çok büyük salladı ya, yemin ediyorum.
Yanlış cevap verdim.
Kaç kere Diouf'la elkaabi antrenmanda şakalaşırken veya Instagram'da falan gündelik hayatta kaç...
Şu an aklıma geldi. Ben ikinci cevabı vermek istiyorum.
Arkadaşlar. Evet.
Öyle bir opsiyonumuz yok, üzgünüm.
Evet, biz buna e, sallamasyon deriz. Öyle tabir ederiz.
Şu an konuk eziliyor burada.
Evet Ahmet, sıradaki so-
Neyse.
Evet, başlat.
bu sorunun cevabı sende, yirmi saniye başladı.
Madem biliyorsun on saniye kala cevap ver.
Tamam. Selimcantemel, Bertuğ Özgür Yıldırım. Çok iyi arkadaşlar. Kendilerinden de duydum. Kendilerinden de görüyorum. E, araları müthiş. Zaten Bertuğ Süper Lig'deki ilk golünü attığı an yedek kulübesinde Selimcan Temel'e koşup böyle Talisca'yla Cenk Tosun gibi bir hareket yaptı.
Doğru.
Ben şu an yapmak istemiyorum. Ama istersen <laughs> masa yayından sonra masanın üstüne çıkıp.
Yayın bitince yapabiliriz. Doğru cevap. Tebrik ederim. Tebrik.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Gerçekten güzel bir cevap oldu.
Şimdi altıncı soru geliyor. Bu sorum Ahmet'e geliyor bu arada.
Evet, ilk Ahmet'e geliyor.
Bu sezon Hatayspor'un aleyhinde alınan en haksız hakem kararı hangisidir? yirmi saniye.
Oo, müthiş soru. Ee,
on iki saniye.
Fenerbahçe maçı, Fenerbahçe maçı Kim Min-jae'nin pozisyonu. Penaltı abi o, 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 o pozisyon maç bir sıfır Hatayspor gerideydi. Ee, o pozisyon penaltı hocam. Vermedi. Verse bir bir olacak. İç saha avantajıyla belki Hatayspor Fenerbahçe'yi de yenmiş olacak. Beşiktaş'la süren bitti ama ben infolar.
Bitti süre. Sen biraz da anlatsana.
Ne anlatayım dostum? Ne olsun?
Devam ediyordun da anlat, ben de biraz.
Ha, düşünüyorum. Şimdi şey Beşiktaş'ı Be- Beşiktaş'ı doğru düşünüyor değil mi?
Ama evet şöyle haksızlık oluyor Ahmet. Bekle, önce Doğanay cevabını versin.
Bence de evet.
Evet.
Kendi kendime ele verdim ya.
Teşekkürler. Teşekkürler Doğanay.
Sen
Kendi kendime.
yirmi saniye başladı.
söyle abi.
Biz böyle bir
Bak on yedi saniye kaldık dostum.
Antalya maçı e, Son maç.
Hangi Antalya maçı?
Son maç. Aynen deplasmanda bir tane.
Deplasmandaki. O zaten dört tane yedi takımdan.
Ama el pozisyonu vardı bir tane ceza sahası içerisinde Hatayspor daha fark yememişti.
Maval. Maval. Evet.
Orada eğer penaltı çalınsaydı bence o maçı kaybetmezdik biz. Ben öyle düşünüyorum.
Ruben'in kırmızı yediği dört yediğimiz maçta. Anlıyorum.
Evet.
Ee, evet. Maval deriz biz buna.
Yok abi, güzel cevap. Güzel bir cevap verdiğimi düşünüyorum.
Ama benim cevabım hakkında düşünceni alabilir miyim?
Senin cevabın daha güzel.
Yok, daha güzel anlamda değil.
Ve çok doğru ya, evet.
Kreatif böyle bir direkt abi, çünkü demek ki e, soruyu hazırlayan <laughs> arkadaşa da artık yani direkt bu aklımda demek ki ukde mi diyeyim. Orada Kim Min-jae'nin o pozisyonu, bu voley, bir de Güney Koreliler falan şey, voleybol çok iyi oynar biliyorsun.
Evet.
Tam böyle bir Güney Kore atasporu voleybol. Orada penaltıyı çalsa, hakem kimdi onu hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Evet.
Ama pozisyonu çok net hatırlıyorum ya.
Siz ikiniz aranızda anlaşamadınız en iyi cevap hangisi diye. İzleyenler yorumlarda yazsın bakalım.
Doğru. Çok net.
Evet.
Çok net Ahmet'in.
Aynen.
Çok net Ahmet'in.
Evet. Şimdi sıradaki soru Doğanay sana geliyor.
Hadi.
Saha içerisinde yaşanan en ilginç sahne hangisidir? Başladı.
Çok var. iki üç tane böyle gözümde canlandı.
En ilginç sahneyi senden duyalım. Son on üç saniye.
Hatayspor'un saha içerisinde falan
Abi Mehmet Uyuf'un kaleye geçişi ya.
Aa evet.
Çok ilginçti ya. Yani Ziraat Türkiye Kupası'nda e, cevabı verdim bu arada, saniyede bitti.
Evet.
Çok ilginçti ya.
Evet abi.
Orada liderlik alması, kaleye geçmesi çok ilginçti ve çok özeldi yani.
Belki de Hatayspor tarihinin en ilginç anı olabilir bu.
Evet, kesinlikle.
Sadece yani bu arada şunu e, bizi izleyenlere hatırlatalım. Asla süre kazanmıyorum şu an. E,
Abi bir, bir saniye, ilk başta ilk
Biz e,
<laughs>
başta
alalım cevabını
Hayır.
hayır ilk başta bir cevabı alabilir
Ahmet.
E,
miyiz?
Haksızlık olmasın.
Evet.
aklımdayken hatırlatayım da bizi izleyenlere.
Tamam hadi beş saniyem var.
<laughs> E, bu, bu sorular arkadaşlar e, bize bu sezon özelinde hazırlandı. Yani bu sezon ve Hatayspor, bu ikisi özelinde hazırlandı.
Tamam.
Evet, süren başladı.
Anladık, evet.
beş saniye kesiyorum senden. on üç saniyeden.
<laughs>
Ya şimdi gerçekten ben de bunu söylerdim. O yüzden ikinci bir şey şu an aklıma gelmiyor. Çok ilginç olay var ama şunu belki bizi izleyenlere ifade edebilirim.
Bu arada bu soruya cevap veremedin. Süren bitti.
Öyle mi?
Ve bu videoda ilk oldu daha.
Evet.
Onu da, onu da alt, altını çizelim.
Evet. bir sıfır. Mamediouf nelere kadir.
İlk cevap verin Mame be.
Evet, Mehmet Diouf. Evet abi. Abi ilk aklıma gelen cevabı verdin.
Özledik be. Onu da özleyeceğiz be.
Bak keşke ilk, ilk ben cevap.
Şey de var.
Heh.
Bak aklıma geldi. Trabzonspor maçı. Sahaya atladı, koştu, Uğurcan'a sarıldı, çıktı ya. Abi çok ilginçti ya.
Evet abi, o doğru doğru.
Orada güvenlik anlamında bir ilginçlik vardı.
Ben orada şu, şimdi e, madem konuya değindin, şu an soru süresi de yok.
Hı hı.
Abi şimdi maçı izliyorum. Adamın sahaya girmesi zaten başı başına orada bir güvenlik zafiyeti, ilginç. Ama sahaya girip adam ne yapacak lan bu, ne, ne oluyor falan filan.
Gitti İsmail'e bir şeyler söyledi.
Gitti Uğurcan'a sarıldı.
Koştu gitti Uğurcan'a sarıldı.
Montajda rejimizden rica ediyorum. Şuralara şöyle şuralara bir yere e, Trabzon Hatay arası kilometreyi koyar mısınız lütfen? Mesela bin diyelim. Sen bin kilometre öteden önce bir deplasman yasağı olan sezon deplasmana gel.
Evet. Evet.
<laughs> Ve bunu tek başına yap. Ve kamufle ol. Sonra yetmesin abi. Bununla yetinme. Maç esnasında sahaya dalmayı başar.
Bununla da yetinme, daldıktan sonra güvenliklerden sıyrılıp Uğurcan'a koşup sarılmayı başar.
Evet evet evet.
Bence kariyerinin en pik noktası oydu. O arkadaş her kimse.
Bir de yakınıyla bana yazdığı yakını, abi de o sahaya geçen benim yakınımdı. Ne demiş biliyor musun? Beşiktaşlıyım ben <laughs> demiş. Olay orada patladı bende. Beşiktaşlıyım demiş ben güvenliklere, polislere. Ben, ben aslında Beşiktaşlıyım demiş.
Yüz ifademden anlaşılacağı üzere ben böyle bir şey yaşanmamıştır diye düşünüyorum.
Böyle yani ilginç.
Umarım yaşanmamıştır. Evet.
Doğanay sana geliyor soru.
Tamamdır.
Sizce antrenmanlardaki en neşeli futbolcu kimdir?
Abi buna cevabım çok net. Saki. Sadece antrenmanlarda değil, takım içerisinde gerçekten hani en eğlenceli isim. Ee, Saki takımın düştüğü anda bile soyunma odasında eğlencesi, antrenmanlardaki motivesi gerçekten Saki. Hani hiç böyle tamam da şey hatırlıyor musun?
Süren bitti kanka. Ne?
Kore'ye Kore'ye yaptıklarını.
Saki deyince önümde böyle film şeridi gibi bir...
Evet evet çok çok değişik.
Ya bu arada benim
Evet, Ahmet cevabı senden alalım sonra sohbeti yaparsınız. En neşeli futbolcu, Saki'den başka.
yüzde yüz bunun cevabı Isaac Saki. İnanılmaz bir adam. Yani e, mesela takım o hafta böyle hezmete uğradı diyelim. Ertesi gün antrenmanda Saki herkesin birin...
Cevap, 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 cevap.
Son beş saniye başka futbolcu var mı?
Mehdi Bulcema da olabilir.
Doğru cevap.
Tamam.
Mehdi Bulcema da olabilir.
Güzel cevap.
Başka cevap olarak soruyorsan. Ama şöyle, şimdi süre şey olduysa goy goya geçelim. <laughs> Yani mesela şeyi hatırlıyor musun? Stadyumdaydı antrenman. Çok garip garip sesler çıkıyor. Bu ses nereden geliyor falan diye herkes böyle bir şey... topu mopu bıraktılar.
Saki'den.
Saki ile Mehdi o tam tünelde bağırıyorlar böyle garip garip sesler çıkartıyorlar. Şakalaşıyorlar. Çıkıyor o ona vuruyor. Öbürü bilmem ne. Öbürü gidiyor kulağını çekiyor falan. Çok değişik, enteresan. Zaten Türkçesi de iyi Saki'nin.
Evet, Saki'nin iyi. Evet, Saki'den sonra verilecek en doğru cevap Mehdi Bulcema'ydı ya.
Mehdi, evet, Mehdi neşeli.
Bulcema'da.
Ne diyelim, Allah neşelerini bozmasın.
Neşeli bir kardeşimiz.
Evet, sıradaki soru Ahmet sana gelecek.
Tamam.
Ama bu soruya vereceğin cevap önceki vereceğin cevaplarla bir olmasın. Önceden uyarıyorum.
Tamam, soruyu
Oo.
Tamamdır.
duyarsam eğer.
Sezonun Hatayspor adına en üzücü anı hangisiydi?
Ah.
Normalde bu Ömer Erdoğan'ın istifasıdır. Ama madem aynı cevabı istemiyorsun, ben burada optimum yaratıcılığı eğer göstermek zorundaysam Afrika Kupası derim.
Evet ya. Üzücü.
Afrika Kupası, yani sen de cevapla konuşalım üzerine.
Gerçekten üzücü. Ya ben eee, tamam.
Aynı soru sana da geliyor Doğanay. Başla.
Zaten sorulduğu an Ömer Hoca'nın istifası.
Ömer
Ben bunu cevaplamadığım için söyleyebiliyorum. Gerçekten çok üzüldüm ya. Hani sadece hoca değildi benim için. Yani uzun uzun da çok aslında konuşulabilir ama hocanın bir de hissetmem beni çok üzdü. Ben hissediyordum. Konuştuk, hatırlıyor musun? Ben hissediyordum hocanın ayrılacağını. Hatta T E D Koleji'nde birlikteydik.
Evet.
Ahmet dedim sanki gidecek hocaya.
Evet, evet.
Yani hissetme
Ya hocanın istifasından günler önce biz zaten bunu kendi aramızda konuştuk.
his bana çok geldi.
Hocayla da konuştuk ama çok üsteleyemiyorsun hocaya.
Hat <laughs> şey hatırlıyor musun? <laughs>
Neye gülüyorsun? <laughs> Ya evet ya, hatırlıyorum abi.
Ömer abinin baskısı. Bak orada o, o çocuk sorduğu zaman yüz ifadesine dikkat ettin mi hocanın?
Bu arada orada hoca, sen şunu yakalamışsındır. Hoca okulda söyleşide şöyle dedi. Şimdi tam bunu açıklayalım madem yani havada kalmasa. Şimdi Ömer abi var. Gazeteci bir büyüğümüz. Ee, evet, <laughs> aynı zamanda.
Anonsçu aynı zamanda, stadın anonsçusu söylüyor. <laughs>
Ee, Ömer abi şimdi orada okulda söyleşide şey olmuyor. Hani gazetecilerden soru almıyorlar. Şimdi biz gazeteciler olarak oradayız. En önde de sağ olsun burada T E D Koleji bize en önde de e, yer ayırmış. Ama işte basından soru almıyorlar. Sadece söyleşide öğrenciler <laughs> soru soracak. Ömer abi de arkasına dönüp orada bir tane çocuğa kuruldu. Yani aynen çocuğa kuruldu.
Markaj yaptı çocuğa ya.
Çocuk nasıl gerim gerim geriliyor ama böyle nasıl mutsuz çocuk yani. Her fırsatta arkasını dönüyor. Oğlum falan yapıyor böyle. En son çocuk sordu böyle işte, işte hocam istifa etmeyi düşünüyor musunuz? Kariyer planlarınız gibisinden bir soru sordu. Net hatırlamıyorum. Ömer Hoca da orada küçük böyle uz- şey dedi.
Küçük bir ben beni yakaladım ya.
Ben dedi başarılı olmayacağımı hissettiğim anda nerede olursam olayım karakterim itibariyle orada bulunmam dedi.
Evet.
Orada zaten tamam.
Bir de şöyle, hoca bizi tanıdığı için.
Başarılı bu arada lafını kestim kanka, kusura bakma. Hani şey, başarı başarısız konusu bir tarafa, işte o son on altı on yedi maçtaki genel tabloyu muhtemelen kendine hoca belki de yakıştıramadı.
Evet. Ya bir de şöyle de bir şey oldu orada. Hoca ön sıradaki bütün gazetecileri tanıyor. Seni tanıyor, beni tanıyor.
Evet.
Soruyu sorduğumuzu biliyor. <laughs> Tamam mı? O sorulduğu an bizim sorduğumuzu bildiği için bir mimiğini yakaladım. Bir saniyelik falandı.
Baktı.
Sana dedim, dedim hoca gidecek mi Ahmet söyle yani dedim bak kesin gidecek. Üzücü. Üzüldüm.
Biz her ihtimale karşı tabii bu haberi biraz beklettik ama neticede evet.
Beklettik evet.
Evet, son soru.
Son soru okey.
Son soruda.
Kime soruyorsun ilk? Doğanay'da mı sıra?
Bende evet.
Şu an sırayı ben de karıştırdım, bilmiyorum.
Bende bende.
Tamam, Doğanay'da olsun yine misafir.
Doğru. Evet, en son Ahmet cevaplamıştı.
Yani, aynen.
Ömer Erdoğan'dan farklı bir cevap
Afrika Kupası'nı söyledi. Aynen.
Evet.
vermeni istediğim için.
Bu arada Afrika Kupası hakkında da çok kısa şunu söyleyeyim.
Tamam.
Ya birçok takım, dünyadaki birçok takım etkilendi bundan ama Hatayspor'un hani kadro, yani rotasyon opsiyonu o kadar dar ki işte Traore gidiyor, Münir gidiyor, elkaabi gidiyor. Bir anda ilk on birinizden üç tane oyuncuyu kaybediyorsunuz. Yerine gelecek üç oyuncuyla giden üç oyuncu arasında çok fark var.
Dağlar kadar fark. Evet. Üzücü gerçekten üzücü.
O yüzden Afrika Kupası bence şeydi, Ramazan ayı falan diyor. <laughs> Ben de hedef tahtasına oturtuyormuşum Ramazan ayı. Evet, sıradaki soralım.
Evet, son soruyu soruyorum.
Son soru. Hadi bakalım.
Bu soru isterseniz kişisel de olabilir, sezon geneline de olabilir.
Okey. Okey.
Bu sezon Hatayspor'la alakalı yaşadığınız en özel an hangisiydi? yirmi saniye başladı.
Ya birçok özel an var. Ben genel bir cevap vereceğim buna. Ee, Özellikle büyük maçlarda çok çalışıyorum. Havaalanına da gidiyorum tak- tak- rakip takımı karşılamaya. Trabzon olsun, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, bu maçlar benim için özel. Sadece e, ben gazetecilik anlamına baktığım zaman çok yoğun mesai harcadığım için benim için hep çok özel gelmiştir. Çok özel hissediyorum.
Evet. Evet.
E, genel bir cevap olsun. Hani böyle an ve an şu oldu, evet çok güzel etkilendim değil de hani büyük maçlarda özellikle çok yoğun mesai harcadığım için ve çok da severek yaptığım için, çok zevk aldığım için <clears throat> özellikle büyük takım havası çok farklı oluyor buraya geldiği zaman. Onu, onu çok seviyorum yani. En özel an o, o, onlar oldu diyebilirim.
Evet Ahmet, cevabı senden de alalım. Başladı.
Sürem başladı mı? Ee, ya şöyle aslında Doğanay'ın dediği gibi bunun spesifik bir cevabı direkt olarak akla gelmiyor ama şimdi gazetecilik üzerine birçok şey söyleyebiliriz. İşte bizim Doğanay'ın farklı dijital mecralarda çıktığı anlar, benim çıktığım anlar vesaire.
Cevabı alalım beş saniye.
Ben e, cevap tesislere girdiğim ilk an.
Aa evet, hatırlıyorum ben senin geldiğin günü.
Ha, cevabı verdim.
Evet, şimdi
Evet evet.
Ee, şey yapabilir miyim?
konuşabilirsin.
Evet.
Çok güzel, evet.
Altını doldurmak istiyorum. Tesislere taraftar olarak ben çocukluğumdan beri çok girdim.
Hangi maç öncesiydi, lafını kesiyorum? Hatırlıyor musun onu?
Kasımpaşa maçından önce.
Kasımpaşa maçı. Sezonun ilk, ilk maçı, evet doğru.
Sezonun ilk maçından önce.
Doğru.
Hatırlıyorum abi, hatırlamaz mıyım? Beni mi deniyorsun Doğanay?
Yok ya, vallahi merak ettim. Yemin ederim.
Ee, ya şimdi şöyle, ikimiz de iletişim fakültesi mezunuyuz. Aldığımız eğitimle ilerideki ideallerimizi bağdaştırma noktasında şanslıyız da. Bulunduğumuz şehrin takımı Süper Lig'de ve çok da güzel olanaklara sahip. Şimdi bir spor muhabiri olarak o tesislerden ilk giriş, sağ olsun her defasında buradan Koray <laughs> kardeşimiz şu an askerde bizi çok iyi ağırlıyor. İşte oradaki personel vesaire. Hocayla ilk tanışma anı falan benim için çok özeldi diyebilirim. Tabii Doğanay'ın da benim de onlarca belki yüzlerce sezonun içerisinde özel anımız olmuştur ama ilk o. Yani basın mensubu olarak tesislere ilk girişim. Bunu biraz ben şey yapmak istedim.
Çok güzel cevaplar verdik ya önce.
Hani bence de çok güzel.
Bence cevaplarımız çok güzeldi. Bu cevaplar...
Sorularımız bitti mi?
En sevdiğim cevaplar buydu.
Evet, sorularımız sorularımız bitti. Verdiğiniz cevaplar için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ne demek?
Evet. Biz Tamam, biz teşekkür ederiz sorular için.
Söz sizde artık.
Soruları hazırlayan ekibe de buradan teşekkür ediyoruz. Çok keyifliydi kanka.
Kesinlikle öyleydi.
Arada yine zaten hep konuşuyoruz, bir şeyler yapalım, bir şeyler yapalım.
Aynen. İlk adımını atmış olduk ya en azından.
Aynen, kısmet bugüneymiş. Belki kapanıştan önce birkaç şey söylemek istersin. Sonra ben de yorumlayıp kapatırım diye düşünüyorum.
Ya öncelikle çok keyifliydi. Teşekkür ediyorum tekrardan hem sana hem Antakya Gazetesi'ne, Antakya T V'ye. Ee, böyle içerikler gerekiyor. Özellikle dediğimiz gibi biz genciz, en genç biziz ve bizi takip edenler bunu çok iyi biliyor. Hani bizim yeni jenerasyon olduğumuzu çok iyi biliyorlar. Ve buna yönelik tabii ki de yeri gel- geldiği zaman çok ciddi konuları konuşuyoruz. Değerlendirmek de gerekiyor ama Özellikle bu sıkıntılı süreçte demeyeyim de en az bizim kadar taraftarlar da etkilendi gelen haberlerden, ayrılıklar, hocanın gidişi. Ee, böyle araya serpiştirmelik güzel bir keyifli bir video oldu. Zaten seninle dostumuz Baki. Yani her şekilde Baki. Bunu tekrardan sana bütün yürekliliğimle söyleyebilirim. Açık yürekliliğimle.
Mas- masayı devirmeden bunu şey yaparsan.
Yok estağfurullah, şöyle şöyle yapayım. Ee, teşekkür ediyorum tekrardan.
Eyvallah.
Hem sana hem Antakya T V'ye.
Tekrardan geldiğin için teşekkür ederiz. Keyifli bir video oldu. Ben keyif aldım. Nasıl geçtiğini anlamadım zaten. <laughs> Hem buradaki sayaçtaki sürenin hem de genel videonun nasıl geçtiğini anlamadım.
Evet.
Senle tarzlarımız, bakış açımız, işleyişimiz, birçok şeyimiz farklı olabilir. Aynı da olabilir. Ama biz ikimiz de netice itibariyle bu şehrin takımına ve taraftarına da bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlerleyen zamanlarda yine bu ve buna benzer videolarla sizlerle beraber olmak için çalışacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.